Selamlar beyler bayanlar, merdivenden kayanlar, tuvalette bozuk para sayanlar. Ne yapıyorsunuz lan? Bugün Kıvanç kardeşimle beraber CS yoldaş atıyoruz. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
<laughs>
Alamam bundan. Alamam bundan bir tane. Ya.
Yok, zırh aldım kanka.
Tamam, o zaman arkadaşlar maç kaybedeceğiz. Bu kadar basit. Sen o silahı almadın ya.
Geldi ortadan girdi. Oy. Çok fena yedim.
Nerede ki? Ne oluyor lan?
Senin eğimine tüküreyim ben kanka.
Kardeşim elim klavyeye çarptı, mouse'u çeviremiyor.
<laughs> Bu arada arada bir ping giriyor bana. Bu. Çünkü şu an yayındayız arkadaşlar.
Nasıl?
Yani Twitch yayınına da girin be.
Soydan.
Yapma.
<laughs>
Bu arada artık Twitch'te yayın açmaya başladım.
Adamları.
Kanka 27 vurdum.
Abi bir dakika lan, buradan adam gelemiyormuş ki. Yanlış yere tuttum.
Geliyor, yukarıdan geliyor.
Tamam. Ya yanlış yere tuttum, öldüm işte ben orada ya. Gittim. Bugün mavi kapı olsun dedim.
<laughs>
Orada adam yokmuş ki. Neyse.
Bana bir M4 falan filan lazım. Daha hiç kill yok ha bak.
Tamam. Sağı bana sal, sağı bana sal, sağı bana
Bak bak daha hiç kill yok yani, stat track ha. Flash atıyorum sana be. Orta.
sal.
Geldi orta.
Aa, eğime bak adam mesela.
Eve kaçtı o. Orada mı diğer adam?
Orada.
19. Comeback gelir mi? Gelir.
Gelir be.
M4 atsana bana bir. Adam SSC al.
Sağı bana sal kardeşim. Güzel oynuyorum ben sağı. Ben <laughs> çok güzel oynuyorum.
Tamam oradan çıkma kanka, çıkma.
Bir tanesi geldi. Hasar verdim mi bilmiyorum. Galiba veremedim. AP var mı şu an? Aa. İkisi de sağda, ikisi de sağda.
Hayır ortadan baktık. Duydum ya, öldüm ama. Duymamla ölmem bir oldu. O yüzden volümü... Allah ne oldu? Volüme 0.5.
Tamam lan. Yukarıya doğru çıkalım lan.
Aa, adam oradan bakıyor. Pencereden baktı.
Vallahi kör mü oldun?
Hmm.
Dikkat et uzuna. Geldi evden.
Burada. Helal.
Tamam, AK aldım. Rushlama kanka, CT'yiz biz, unutma.
Niye CT olunca rastlamıyorum ya?
Bence yapma.
Yapsam mı?
O AP. Alırım.
Evet, ver ver ver. AP AP tap.
Aldın mı?
Abi, bırakır mıyım ben? Ya, hadi bakalım. Umarım adamı öldürebilirim. Çünkü hiç öldüremeyecekmişim gibi geliyor. Ama bu AP güzel. Galiba öldüreceğim. Hayda.
27 soldan geldi.
Ne? 90 vurmuşum.
Enti. Ben AP ile bir vurmuş insanım. Cidden bir hasar olarak bir vurmuş insanım. Boş ver.
Adamın tırnak, ayak baş parmağının tırnak ucuna mı vurdum?
<laughs> Oraya vursam daha çok acıtırdı kanka.
Bana da öyle gibi geliyor. Saçının ucundan sıyırmış olsa gerek.
Kanka rushlama.
Adam orada bak.
Kör oldum.
Ah da.
50! Ya sprey yapayım dedim, yapamadım ya.
Adam belki ne işte daha bu map'te oynuyor.
Bana bir smoke atsana, bana bir smoke atsana. Eyvallah canım.
Ya yeter, 13 vurmuşum.
Nerede?
Yine aynı yerde pencerede bakıyor. Helal.
Bakalım T'de ne yapacağız?
Oğlum çok kötü başladım ben yalnız ya. Var ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, taşırım ben seni bebiş. Adamla...
Taşımak ama oğlum. Videodayız. Rezil oluyorum.
Efendim?
Rezil oluyorum. Videodayız.
Lan glow attım yere. Gel gel buradan git.
Düzgün oynayabilsem.
Sen istediğin yerden git ya. Ben taşıyacağım zaten seni, sıkıntı yok. Nerede? Tamam.
Helal lan.
Güzel güzel güzel.
O dik severim.
Ben sevmem.
<laughs> Sen ben sevmem kardeş, ben sevmem.
Ben de sevmem. Ha, Deagle benim oyundaki en nefret ettiğim silahlardan birisi.
Niye oğlum, çok güzel silah.
Ben nefret ediyorum. Çünkü baktığım yere gitmiyor. Bir zaman.
Buraya bir decoy atmış.
Bakma bakma. Ben boşuna mı buldum? Ha, adam sola doğru gidiyor.
Tamam dur, ortadan gideceğim. Şey yapma sen. Helal lan sana. Silah var mı adamlarda?
SSG vardı. Bir tanesi diğeri de hala Deagle oynuyordu.
O zaman bir AK çekeyim şöyle. Ama AK skin almam lazım ya.
Ama işte pahalı olur ya.
Evet, AK pahalı ya.
Nasıl lan? O nasıl bir vuruştu? Ne? Aa. Ay terbiyesiz. Evet.
Gördüm. Nereye gördün geri zekalı adam arkanda.
Helal.
Tamam ya, toparladık. Sıkıntı yok.
Aynen.
Adamlar şu an ekonomisi kötü. Ama yine SSG çekecek parası var, dikkat et.
Hı. Demin adam SSG'ye nasıl vurdu görmen lazımdı. Yok öyle bir vuruş. Yok. Oyunculuk tarihinde yok.
Helal sana. Yine SSG.
Aa, M4 A1S almış lan. Vay şerefsiz.
Aga M4 A1S'in mermisi 25'ten 20'ye düşürülüyor. O çok kötü ya.
20 mi oldu?
Aynen. Bana 25 bile yetmiyordu, artık hiç yetmiyor. O yüzden ben de M4A4 kullanmaya başladım. Tamam burada vurdum.
Ya da adam orada.
Neyse, bana mı geldi?
Sağında sağında. Arkana geldi.
Aa!
Enti enti tamam, enti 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 enti.
Değil mi?
Benim hatam.
O flash'ı kim attı orada?
Benim hatam, benim hatam.
Ya. Lan.
<laughs> Gerizekalı. Bunlar pire. Diyeyim ben sana.
O kadar yine var. Aa, bir oldu.
Öldü.
Ölme ama. Arkadan falan gelmesin abi.
Flash attım. Uzun.
Uzun sene bilmem.
35.
Senin baktığın uzun ha. Soldaydı galiba. Geçti mi orada?
Kur kur.
Hayır hayır.
Kanka git kur.
Ya dalga mı geçiyorsun hadi.
Kanka shift.
Ya WhatsApp'ta çıktı ne? Adam ha şurada ha burada yani.
Kanka shift. Git AP'sini al. Git AP'sini al. Git AP'sini al. Git AP'sini al.
Ya ne yapıyor abi ya? Oynamıyor bu map abi.
Tamam bana keleş atsana diyecektim, parası yok. Pis fakir. La oğlum tamam ben aldım.
Görmedim ki. Ekran o arkan parlıyor senin, görmüyor.
O da orada uzunda. Helalsin. Bu ne SSG? Bu ne OAP alırım.
Terbiyesiz. Yakıştı mı?
Comeback geldi. Kolaydı.
Gel.
<laughs> Aldık, yendik.
Aldık. Yani.
Verdim ellerine.
Videoda da pek bir heyecan olmadı ama sanki. Ha?
Tamam aldım birini. Nerede?
Bilmiyorum. Ölmek istemiyorum. Oyunum dondu. Ah.
Sıkıntı yok. Bir videonun daha sonuna geldik. Hadi görüşürüz. Yendim yine. Zort.